Söyle bana.
Neden hep kader ödetti bedel? Bir tarafım dert hala yangına. Koştum bilmeden, hiç düşünmeden. Herkes yanımdaydı bir an düşene dek. Denedim yeter, sonu görmeden. Üstesinden gelemem hala galiba. Tükenmişim ben, bir yanım hisseder. Kalkamam bu yerden, tutmasan elimden. Kırdın 40 yerimden, kalktı tut elimden. Çıkmam hiç sözünden senin, gördün hep dururken. Soldu gözlerimde hayat, yoktun düştüğümde. Çalmadı kapım hiç, bekle bekle yok kimse. Bekle bekle yok kimse ama kavgalarla geçti zaman. Sonum neydi bilmem ben, giderken bu evden. Bir yolum yok, bir yanım boş. Umudum ol, daha değil gitme baba. Silinmez aklımdan, yazık etme bana. Elimi tut, kalk uyanmam.